İman ediyoruz. Neye iman ediyoruz? Allah'a. Ve neye iman ediyoruz? Ahiret gününe. Cennetiyle cehennemiyle ahirete iman ediyoruz. Bu da ne sağlıyor? Hayır konuşuyoruz bu yüzden. Kötülük konuşma kapasitesi bizde de olsa ahiretten korktuğumuz için susuyoruz. Resulullah böyle emretti çünkü aleyhissalatu vesselam. Merdivenden inerken tak tak ses yapan ayakkabı bile giymiyoruz. Merdivenden hırsızın gizlice indiği gibi iniyoruz. Niye? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize buyurmuştu ki, Allah'a ve ahiret gününe iman eden komşusuna iyi davransın buyurmuştu. Ben apartmanın merdivenlerinden inerken, apartmanın merdivenlerinde yüksek sesle konuşurken, komşumla bir ilişkimi tayin ederken, komşumun benim hakkımda bir yanlış kanaate sahip olmasından endişe ederken aslında korktuğum o komşum değil. Aslında apartmanın taşlarından korkmuyorum ben. Cehennemden korkuyorum. Allah'tan korkuyorum. Allah'tan utanıyorum. Cennet gözümde tütüyor da, ey Rabbim, şu komşunun hakkı hukuku yüzünden olur ya 10 dakika cennete geç alırsın beni. Bekle bu mahşerde helalleş dersin. Niye 10 dakika geç gireyim ben senin cennetine diyen hissiyat, bütün damarlarımı kılcal damarlarıma varıncaya kadar bloke ettiği için, cennet hasreti gözümde tüttüğü için, parmağımın ucundaki en kılcal damara kadar cennetten bir bağlantı bulunmasını istediğim için komşuma iyi davranıyorum. Sinirlendiğim halde, bağırıp çağırmaya kudretim olduğu halde, Rabbim razı olmaz, ahirete iman etmiş mümin böyle konuşmaz dediği için sallallahu aleyhi ve sellem peygamberim, susuyorum, içime gömüyorum, affediyorum ve hiçbir şekilde tepki göstermiyorum. Neden? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim ağzımdan çıkacak kaba bir sözü ahiretime bağlamıştı zamanında. İman budur. İnanmak böyle bir şeydir.